Asmalarda, bağlarda yaklaşık on beş ile on sekiz derece arasındaki sıcak
Burası Sibirya değil Manisa. Hava sıcaklıklarının sıfırın altında seyretmesi üzüm bağlarında ilginç görüntülere sebep oldu. Manisa'nın Alaşehir ilçesinde Mart ayının gelmesine rağmen hava sıcaklıkları sıfırın altında seyretmeye devam ediyor. Özellikle sabaha karşı sıcaklıkların daha da düşmesi dünyaca ünlü çekirdeksiz sultani üzümün yetiştirildiği bağlarda da don tehlikesini meydana getiriyor. Don tehlikesine karşı bazı çiftçiler yağmurlama sistemiyle bağlarını sulayarak asmaların zarar görmesinin önüne geçmek isterken su verilen bağlarda buz sarkıkları oluştu. İlginç görüntülere sahne olan bağlardaki buz sarkıkları adeta Sibirya'yı andırdı.
Yerli yapabiliyor. Ben kendimi yerli.
Öte yandan yağmurlama sistemi sayesinde oluşan buz tabakaları bitkinin soğuğa maruz kalmadan donmasını sağlayarak canlılığını yitirmesinin önüne geçiyor.
asmalarda, bağlarda yaklaşık on beş ile on sekiz derece arasındaki sıcak suyla bitkilerin koruması amaçlı yapılmış bir uygulamadır. Bu uygulamada yağmurlama sistemiyle e, akşam saatlerinde sıfırın altına düşen, düşmeye başladığında sıcaklıklar, bu çıkan su tanecikleri, yağmurlama sistemiyle bitki üzerine gelen su tanecikleri bitki üzerinde bir buz tabakası oluşturmakta. Bu oluşan buz tabakası da ilerleyen saatlerde gece, özellikle sabaha karşı çok daha yüksek eksi derecelere düşmesinde bir izolasyon vazifesi görerek bitkinin üzerindeki canlı aksamın daha düşük sıcaklıklara maruz kalıp ömrünü yitirmesini engelleme yönelik bir sistemdir.
Diğer yandan yağmurlama sisteminin bağları çok büyük oranda kuruduğu da tespit edildi.
Sulama sistemiyle çubukların üzerini buzla kaplayıp dışarıdaki hava sıcaklığını e, çubuklara yansıtmamaya çalıştı. Önceki tecrübelere bakılırsa bu e, sistemin e, dondan çok büyük oranda bağları koruduğunu tespit ettik.
Bağlarda yağmurlama sistemi olmayan çiftçilerin don nedeniyle gördüğü zarar ilerleyen günlerde tespit edilecek.
Sulama sistemiyle çubukların üzerini buzla kaplayıp dışarıdaki hava sıcaklığını e, çubuklara yansıtmamaya çalıştı. Önceki tecrübelere bakılırsa bu e, sistemin dondan çok büyük oranda bağları koruduğunu tespit ettik.